Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. Ülke bir yandan salgınla mücadele ederken bir yandan da toplumsal desteğini yitirdikçe saldır, saldırganlaşan tek adam rejimiyle mücadele ediyor. Adeta alacakaranlık kuşağından geçiyoruz. Ülkenin yeraltı, yerüstü tüm kaynaklarını sermayeye peşkeş çeken iktidar, bu politikaları sonucu yoksullaştırdığı, açlığa mahkum ettiği halkı tarikat, cemaatler eliyle kuşatmaya çalışıyor. Uyguladığı politikalara karşı çıkan politikacı ve siyasi partileri terörist, vatan haini ilan ederek etkisizleştirmeye çalışıyor. Hakları için itiraz eden, sesini yükselten, mücadele eden tek bir birey bile görmek istemiyorlar. Kendileri dışındaki tüm kesimleri iktidarın bekası için tehdit görüyorlar. Bu nedenle ülkenin yarısından fazlası için sakıncalı listesi oluşturuyor. Bu listelere göre işe alıyor ya da işten çıkarıyorlar. A K P iktidarını devam ettirmek için sürekli düşman, hain, terörist imal ederek halkı kutuplaştırmaya, halkın, emekçilerin yoksulluğunu konuşamaz hale getirmeye çalışıyorlar. Korku iklimi yaratarak sadece bedenleri değil, zihinlerimizi, ruhumuzu teslim almak, kuşatmak, hareket edemez hale getirmek istiyorlar. Çünkü biliyorlar ki işsizliğin, yoksulluğun, hukuksuz ihraçların, haksızlığın, israfın, yolsuzluğun ve talanın konuşulduğu, tartışıldığı bir yerde iktidarda kalamayacaklar. Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, bu yürüyüşümüz artık yeter haykırışıdır. Bu yürüyüşümüz demokrasi ve adalet içindir. Barışa dair umudu gerçeğe dönüştürmek, eşitlik ve özgürlüğü sağlamak içindir. Karanlık kuşatmaya karşı laiklik ve aydınlık bir gelecek içindir. Yürüyüşümüz çalışma hakkımız içindir. İstanbul Sözleşmesi tek adam kararı ile feshedilemez. Hala yürürlüktedir. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz demek içindir. Satış sözleşmesine karşı gerçek toplu sözleşme ve grev hakkımız içindir.
Yürüyüşümüz hukuksuzca ihraç edilen KESK'lilerin, kamu emekçilerinin işe iade edilmesi, OHAL komisyonunun lağvedilmesi içindir. Emeklilerimizin insanca yaşayabileceği ekonomik, sosyal ve adil bir ortam içindir. Sermayenin pandemi koşullarında Kod yirmi dokuz adı altında binlerce işçiyi işten atma ahlaksızlığına karşı kamu emekçilerinin ve işçilerin birlikte mücadele ve dayanışması içindir diyerek İstanbul'dan Ankara'ya bağlı Ankara'ya bağlı tüm sendikaların yürütme kurullarıyla yürüyen KESK yöneticilerini selamlıyoruz. Demokrasiden, adaletten, emekten, barıştan yana olan herkesi Cuma günü on iki otuzda Çalışma Bakanlığı önüne çağırıyoruz.